İkinci el konutlarda ilan sayısı artıyor, alıcı bulmak zorlaşıyor. Ülke genelinde son bir yılda ortalama konut pazarlama süresi altmış günden seksen altı güne, İstanbul'da ise altmış bir günden doksan bir güne çıktı. Peki neden satış süreci uzuyor? İzleyelim.
Birçok emlak danışmanının elinde görebilirsiniz satı afişlerini.
Ama ne arayan ne de soran var. Emlakçılar bugün ilana koydukları evleri şanslılarsa aylar sonra satabiliyor.
Konut satış pazarlaması altmış günden seksen altı güne çıktı. İstanbul'da da altmış bir günden doksan bir güne çıktı.
Satış zor olduğu için pazarlama süresi uzuyor doğal olarak.
Ev satışında dengeler değişti.
Evler çok yapılıyor ama bunları nasıl alıyorlar?
Konut sayısı her geçen gün artıyor. İnternette boy boy ilanlar var. Ancak konut sayısının artması vatandaşı mutlu etmiyor. Çünkü alabilenler gün geçtikçe azaldı.
Konut kredileri çok kısıtlı, talep azaldı. İstanbul bir de tercih edilen bir il olmaktan çıktı.
Faizlerle kredi kullanamazsınız, yani ödeyemezsiniz.
Uçurum açıldı. E, o kesim doksan bir gün değil on günde de alır belki. Ama biz doksan bir günde de alamayabiliriz.
Tek etken konut kredilerinin faiz oranı da değil.
Özellikle deprem söylentilerinden dolayı İstanbul tercih edilen bir il olmaktan çıktı.
Haliyle fiyatlar düştü.
Bakıyoruz burası ne kadardır, burası şu kadardır falan diye.
Mevduat faizlerinin cazibesi konutu yatırım aracı olmaktan da uzaklaştırdı. Konutlara alıcı bulmak da zorlaştı. Öyle ki ilana koyulan bir ev üç ay sonra satılabiliyor. Ama bu süre daha da artacak gibi.
Önümüzdeki dönemlerde bir, sat, bir satılık evin doksan gün değil en az bir yüz gün, yüz on gün, hatta altı ay gibi kalma süresi olacağını tahmin ediyorum.